Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Burcu Çağrı hakkında bilgiler vereceğim. Hadi videomuza geçelim. bin dokuz yüz seksen bir yılında dünyaya gelen güzel isim İstanbul doğumludur. Uzun boyu, düzgün fiziği ve güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken ünlü ismin boyu bir seksen beştir. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarları Bale Bölümü mezunu olan Burcu Çağrı mezuniyetin ardından bir süre Atatürk Kültür Merkezi'nde çalışmıştır. Balenin yanı sıra aletli jimnastik ve uzun süre kayak sporları ile ilgilenmiştir. Birçok kaynakta annesinin de gençlik yıllarında mankenlik yaptığı belirtilmiş, kendisine ise annesinin büyük destek olduğunu belirtmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında katıldığı Elite Model Look yarışmasında ardından manken olarak podyumlarda yer almıştır. Yarışmada üçüncü olan güzel isim daha sonra oyunculuk dünyasına giriş yapmış, Paramparça isimli dizinin oyuncu kadrosunda yer almıştır. Günümüzde model olarak halen çalışmalarının devam ettiği belirtilen Burcu Çağrı ayrıca geçmiş yıllarda Tarık Solak'ın düzenlediği organizasyonda kickboks yapmıştır. Paramparça dizisinin ardından birçok projede oyunculuk teklifi alsa da işlerinden ciddi olanlarını tercih edeceğini, kendisine uygun bir proje olursa rol alacağını belirtmiştir. Ayrıca geçmiş yıllarda bir pilates okulu açmak istediğini vermiş olduğu bir röportajda da dile getirmiştir. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.